Ah ah, sen gelince her yerde bahar açar. Sen gelince her yerde ışıklar yanar. Sen gelince
Her yerde paldır küldür, bayram seyran günüdür. Davullar gümbür gümbür, çalsın vursun kalbimden aney. İsterse gök gürlesin, yağmur yağsın yelesin, sırılsıklam eylesin, yeter ki sen gitme aman ey.
Havada bak bulutlar dökülür yapraklar, çöksün karanlıklar, yeter ki sen gel. Bir yandan yağmurlar, bir yandan rüzgarlar, kopsun o fırtınalar, yeter ki sen gel.
Her yerde paldır küldür, bayram seyran günüdür. Davullar gümbür gümbür, çalsın vursun kalbimden aney. İsterse gök gürlesin, yağmur yağsın yelesin, sırılsıklam eylesin, yeter ki sen gitme aman ey.
Her yerde paldır küldür, bayram seyran günüdür. Davullar gümbür gümbür, çalsın vursun kalbimden ey. İsterse gök gürlesin, yağmur yağsın yerlesin, sırılsıklam eylesin, yeter ki sen gitme aman ey.
Bir yandan yağmurlar, bir yandan rüzgarlar, kopsa da fırtınalar, yağmur yağsa, gök gürlese, ya resmen hava durumu yazmışız ya biz bunu. <laughs> Değil mi?
Gerçekten.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl buldun buraları?
Çok güzel. Ben bunu YouTube'da gördüğümde ben burayı green screen sanmıştım arkasını. Geldiğimde şok yaşadım. Gerçekten her şey gerçek.
Aa yok, burada her şey gerçek. Burada her şey orijinal arkadaşlar. Sizler de gerçeksiniz. Çünkü bize şu anda güzel güzel yorumlar bırakıyorlar. Onları okuyacağız.
Evet.
Esra Shartmatic. En çok sorulan soru. Trendlerde bir numara. Soru olarak trendlerde bir numara. Evlenmeyi düşünüyor musun?
Evliyim.
Yok ya. Sen evli misin?
Var.
Ne zaman evlendin ya?
Evet. 2 ay önce.
Biz, aa doğru ya, biz seninle kaç sene görüşemedik, doğru.
Doğru.
Abi ben Türkiye, abi o oraya, abi ben oraya, abi bu buraya. Ha bugün ha yarın derken Esra evlenmiş.
Ya.
Ya, şimdi şaka bir yana, ben tabii ki biliyordum evlendiğini. Bu arada eşi de burada. Hatta kamerayı o çekiyor dermişim.
Evet.
<laughs> Yok yok, kamerayı o çekmiyor ama o da arkada bizi izliyor.
Evet.
Sizlere ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah mesut ve bahtiyar etsin.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah aynı yastıkta kocarsınız, birlikte nefes alırsınız ve aynı tabakta doyarsınız. Yok, tabağımız ayrı. Enişte güçlüyor. <laughs> Vallahi Esra'cığım çok iyi oldu. İyi ki geldiniz. En yakın zamanda inşallah tekrar bir araya geliriz.
İnşallah. Gerçekten burada olmak çok güzeldi. Her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Esra Shartmatic. Bu arada senin de sayfaların hepsi Esra Shartmatic diye geçiyor.
Evet.
Son harfi K değil C. Haberiniz olsun.
Evet.
YouTube'da da Esra Shartmatic ve 2025'te senin de çok çok şarkıların gelecek inşallah.
Evet.
Bekliyoruz bak.
İnşallah.
Hep benden bekleme.
<laughs> Biz hep senin şarkılarını bekleyeceğiz. Bu hep öyle olacak.
İnşallah güzel çalışmalarla hep beraber, hep birlikte olacağız.
İnşallah.
Evet. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için Esra ve ben sizlere çok teşekkür ediyoruz. Var mı söylemek istediğin son bir şey?
Burada olmaktan çok mutluyum ve çok heyecanlıyım. Bu heyecanı ve mutluluğu bana çok görmeyin.
Evet, bir alkış alabilir. <laughs> Ben bu cümleyi bir yerden tanıyorum. <laughs> Vallahi seviyoruz sizleri arkadaşlar.
Bence.
Kendinize çok çok iyi bakın. Öptüğüm öpücükler gelsin o güzel yanaklarınıza. We kiss you.
We kiss you.
Bye bye.
Bye bye.